Konutları hasar gören afetzedelere 10 bin liralık devlet desteği hesaplara yatmaya başladı. Dul ve yetim aylıkları için de SGK'da hummalı bir çalışma var.
10 biner lira inşallah bu ailelere bizler şu anda hükümet olarak ulaştıracağız.
Hane başına yapılacak 10.000 TL'lik yardım için herhangi bir başvuru şartı aranmıyor. İkametgah verileri üzerinden o yardımlar yapılıyor ve şimdiye kadar çalışmaları tamamlanan 337.933 hane için yardımlar hesaplara yatırıldı bile.
Depremzedeler için 15 bin lira taşınma, 2 ila 5 bin liralık kira yardımları da yolda.
Bütün mahalle çöktü. Kimse kalmadı.
Yardımlar binaların hasar tespit ve enkaz kaldırma çalışmaları tamamlandıkça yapılacak. Para Ziraat Bankası'ndaki hesaplara doğrudan yatacak. Hesabı olmayanlarsa TC kimlik numarasıyla paralarını şubelerden alabilecekler.
Deprem bölgesinde milyonlarca etkisini gösterecek maddi hasarlar şu anda söz konusu ve de şu anda yüzlerce hatta binlerce de yıkılan evler ve işyerleri var.
Afet bölgesi ilan edilen 11 ilde çalışma hayatına yönelik de önemli adımlar atılacak. Pandemi döneminde hayata geçirilen kısa çalışma ödeneği yeniden devreye sokulacak. İşine devam edemeyenler aylık 4 bin lira kısa çalışma ödeneği alacak.
Depremzedelerin yaralarının sarılması için fazla mesai yürütecek kurumların başında Sosyal Güvenlik Kurumu da geliyor. Çünkü depremzedelere emekli, dul ve yetim aylığı bağlanması noktasında yoğun bir mesai yürütecek. Bu kapsamda da SGK'nın mobilize ekipler kurarak sahaya göndermesi bekleniyor.
Ölüm aylığıyla dul ve yetim aylığı SSK'lılarda 900 gün, Bağkur ve emekli sandığında ise 1800 gün prim yatıranlara ödeniyor. Ancak afet sebebiyle bu şartlar aranmayabilir.
1999'da Marmara'da büyük deprem olduğunda 1800 gün ya da 900 gün şartı 360 güne indirilmişti. Bu depremde de buna benzer bir çalışmanın biz yapılacağını düşünüyoruz.
Ölüm aylığı bir kereye mahsus veriliyor. Başvuruların da 5 yıl içinde yapılması gerekiyor.
SSK ve Bağkur'da bir kereye mahsus ödenir 2054 liradır. Emekli sandığında ise ölüm aylığı 8239 lira 99 kuruştur.